Kombine Bilet kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala abone olup videomuzu beğenmeyi, bildirimleri açmayı unutmayın. İyi seyirler. Lev Yashin'in de dediği gibi Yuri Gagarin'i uzayda görmenin hazzını geçebilecek tek şey belki bir penaltı kurtarmak olabilir. Kara Örümcek lakaplı bir işçi çocuğudur ve henüz 12 yaşında 2. Dünya Savaşı'nda cephe gerisinde mücadele eden bir çocuktur Lev Yaşin. Sonrası 18'inde keşfedilen yetenekleri ve 1960'ta kendisine bahşedilen Lenin nişanına kadar gitmektedir. O, kalecilik anlayışını topyekün değiştiren bir mucittir de aynı zamanda. Avrupa'da yılın sporcusu seçilen tek kalecidir. Yediği bir frikik golü sonrasında orta sahaya kadar koşup golü atan Franz Beckenbauer'e tebrik eden kalecidir kendisi. Sovyetler Birliği futbol takımı formasını ilk kez 1954 yılında giymişti. 1.89 boyunda olan Moskovalı kaleci dünyadaki kalecilik anlayışını değiştiren bir isimdi. Kariyerine Dinamo Moskova kulübünde başlamış ve 1949 ile 1971 yılları arasında bu kulüpte top koşturmuştu. O güne kadar kale çizgisini terk etmeyen, ceza alanı dışına pek çıkmayan bir kaleci tipi yaygındı. Ancak Yaşin bu anlayışı değiştirdi. Ceza alanına atılan topları tutmak için kalesini terk etmekten çekinmiyordu. Ayrıca çok iyi yer tutuyordu. Sovyetler Birliği milli futbol takımıyla Avrupa şampiyonu ve dünya dördüncüsü unvanlarını elde etmişti. Lev Yaşin Avrupa'da yılın futbolcusu ödülünü kazanabilen tek kalecidir ve bu ödülü 1963 yılında kazanmıştır. Ayrıca kariyerinde toplam 150 penaltı kurtarmıştır ki bu sayı dünya tarihinde bir rekordur. Sırrı sorulduğunda ise numarasının sakinleşmek için bir sigara içmek, sonra da kaslarını ayarlamak için kuvvetli bir içki içmek olduğunu söylerdi. İnsanlığa ve ülkesine yaptığı katkılardan ötürü kendisine 1967 yılında Lenin nişanı verilmişti. Bu nişan Sovyetler Birliği'nin en büyük ikinci nişanıdır. FIFA'nın onun adına düzenlediği bir maçta Moskova'daki Luzhniki Stadyumuna 100.000 kişi gelmiştir. Bu 100.000 kişinin arasında Pele, Eusebio ve Franz Beckenbauer de vardı. Bir süreliğine Finlandiya Amatör Lig takımlarını ve yıldız takımları çalıştırmıştı. Yashin'in onuruna Dinamo Stadında dikili bir heykel vardır. 2000 yılında FIFA Yashin'i 20. yüzyıl dünya takımına eklemiş ve onu 100 yılın en iyi kalecisi seçmiştir. 2010 senesine kadar FIFA Dünya Kupası'nda oynayan en iyi kaleciye Yaşin ödülü veriyordu. Yaşin ödülü ilk kez 1994 senesinde Michael Preud'homme'a verildi. Sırasıyla 1998'de Fabian Barthez, 2002'de Oliver Kahn, 2006'da ise Buffon'a verilmişti. Ödülün adı 2010 yılında Altın Eldiven Ödülü olarak değiştirilmiştir. Tek tek sayması sizi sıkabilir diyerek Lev Yashin'in kazandığı tüm ödüller merak edenler için açıklama kısmında da mevcut. 1986 yılında kaptığı tromboflebit yüzünden bir bacağı ampute edilmişti. Lev Yaşin 1990 yılında yakalandığı mide kanseri sebebiyle hayatını kaybetti. Evet arkadaşlar, sizlere dünyanın en iyi kalecisi olarak gösterilen Lev Yashin'i tanıttık. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere.